Herkese merhaba, SineFil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Oppenheimer'ın ciddi bir rakibi olarak görülen Poor Things, yani Zavallılar filmi hakkında konuşacağız. Venedik Film Festivali'nin ardından Oscar'ın yeni bir gözdesi var. Yaklaşan Oscar yarışında en iyi film kategorisinde yeni bir favori var. Etkinlik, son 2 haftada gösterilen film ve performanslardan en iyilerini onurlandıran bir ödül töreniyle 9 Eylül Cumartesi günü sona erdi. Festivalin en büyük ödülü Altın Aslan, Yorgos Lanthimos'un başrolü Emma Stone'a verip yönetmenliğini üstlendiği yeni filmi Poor Things'e gitti. Bu, 2019'da en iyi kadın oyuncu dalında Olivia Colman'a Oscar kazandıran The Favourite'tan beri Lanthimos'un ilk uzun metraj filmi. Altın Aslan, gelecek yarışma dönemi boyunca hangi yapımların ödül kazanacağının bir göstergesi olarak kabul edildiğinden, filmin zaferi onu resmen en iyi film adayları arasında sağlam bir şekilde ön sıralara yerleştiriyor. 2020'de Chloe Zhao'nun yönettiği Nomadland, Venedik Film Festivali'ndeki en büyük ödülü aldıktan 6 ay sonra en iyi film Oscar'ını kazanmıştı. Geçmişte Altın Aslan kazanan diğer filmler arasında en iyi film ödülünü alan The Shape of Water ve en iyi film adayları Roma ve Joker yer alıyor. Nan Goldin'in geçen yılın galibi olan belgeseli All the Beauty and the Bloodshed en iyi belgesel kategorisinde Oscar adaylığı alsa da Navalny onu yenmiş.
And the Oscar goes to Navalny.
Make a documentary.
Tony McNamara'nın Alasdair Gray'in 1992 tarihli aynı adlı romanından uyarladığı Poor Things, zeki ve alışılmışın dışında bir bilim insanı olan Willem Dafoe'nun canlandırdığı Dr. Godwin Baxter'ın Stone'un canlandırdığı Bella Baxter'ı hayata döndürmesini konu alıyor. Festivaldeki prömiyerinin ardından alkışları toplayan filmde Mark Ruffalo, Ramy Youssef, Jerrod Carmichael ve Christopher Abbott da rol alıyor. Poor Things, Türkiye'de 9 Şubat 2024'te gösterime girecek. Film, Birleşik Krallık prömiyerini Ekim'de BFI, yani Britanya Film Enstitüsü, Londra Film Festivali'nde yapacak. Bu sırada 2024 Oscar ödüllerinde hali hazırda en iyi film adayı kabul edilen diğer filmler arasında Gişe Canavarları Barbie ve Oppenheimer'ın yanı sıra büyük beğeni toplayan dram filmi Past Lives'te yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.